Alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle kişinin diline hakim olması meselesi üzerinde konuşmak istiyorum. Yaşadığımız dönemde herkes bildiği ve bilmediği her konuda konuşuyor. Birini sevdiğimiz zaman onu arş-ı alaya çıkartıyoruz. Birine de kızdığımız zaman esfele safilin bile ona fazla geliyor. Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle ya a'lâ-i illiyyîne götürüyoruz. Yücelerin yücesine götürüyoruz ki adam orayı hak etmiyor. Ve yine Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle kızdığımız kişiyi de alçakların en alçağına götürüyoruz ki yine de onu hak etmiyor. Müslüman itidal üzere olmalı. Müslüman dengeyi kaçıran adam olmamalı. Hele bir Müslüman, bir Müslüman hakkında konuşurken o Müslümanla ilgili küfür ifade eden, lanet ifade eden sözleri kullanmamalı. Muhatabınız olan insanlar sizinle ilgili bu sözleri kullanabilirler. O onların kalitesini ortaya koyar. Siz kullandığınız takdirde de sizin kaliteniz ortaya çıkmış olur. Ne kadar kızarsanız kızın, kin ve nefretiniz kontrol edilebilir olmalıdır. Kin ve nefretini kontrol edemeyenler sonunda hep hüsrana uğrarlar. Hüsran, insanın kaybettiği an demektir. O dakikadan sonra pişmanlık gelir, fakat o pişmanlığı ifade edebilecek güç ve kudreti de bulamazsınız. Yaşadığımız dönemde memleketimizde çok farklı konuşmalar oluyor. Eskiden çok sevilen insanlar şimdi çok ciddi şekilde yerilmeye başlandı. Belki bazı insanlar kendileriyle ilgili söylenen sözlerden fazlasını hak etmiş olabilirler. Ama unutmayın ki insanların sevenleri varsa Siz söylediğiniz sözlerle sevenleri incitmiş olursunuz. Bir çocuk babasının problemini bilir. Eğer babası ayyaşsa, hırsızsa, arsızsa, yanlış iş yapıyorsa çocuk bunu bilir. Fakat bunu bir arkadaşından duymak ona daha ağır gelir. Her bildiğimizi konuşma mecburiyetinde değiliz. Kaldı ki biz hafız adamlarız. Söyleyeceğimiz sözleri iyi bilmeliyiz. Bir şeyi biliyor olmak, o şeyi illa söylemeyi gerektirmez. Bir kişiye kızıyor olmak, her daim o fikri ileriye götürmeyi gerektirmez. Aksi takdirde bugün sizi alkışlayanlar, yarın alkışladıkları kişileri eleştiren kişiler olacaktır. Yaşadığınız hayata bakın. Öyle şeyler göreceksiniz ki geçen zaman zarfında. Bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonrasına ulaştığınızda, 50 yıllık ömürlerinizde karşınızda çok farklı tablolar olacak. Ve şunu söyleyeceksiniz, keşke birisi beni uyarsaydı, falan kişiye sövmeseydim. Keşke beni birisi yönlendirseydi, şu yanlışların içine düşmeseydim. Dilinizi kontrol ederseniz kurtarırsınız. Hazreti Ali Efendimizin güzel bir sözü var. Çok güzel sözleri var da. Buyuruyor ki, söz ağızdan çıkana kadar sizindir. Ağzınızdan çıktıktan sonra siz onun olursunuz. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Men samete neca. Susan kurtulur. Her konu hakkında fikir beyan etmeniz gerekmiyor. Ama yanlışı da görmemeniz gerekmiyor. Onu da göreceksiniz. Bu yanlıştır. Yanlışı eleştirmek ayrı bir şeydir. Yanlış yapan kişiye hakaret etmek ve küfretmek ayrı bir şeydir. Bu ikisinin arasını çok iyi dengelemeniz lazım. Eğer yanlışı eleştirirseniz, kişi değil de yanlışı eleştirirseniz, o yanlışın peşinde gidenler kurtulur. Ama kişiyi eleştirirseniz, yanlış kişinin peşinde gidenler inaden onun peşine gitmeye devam ederler.
Siz Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın modelini takip edeceksiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın modeli şudur. Kişilere sövmez. Ama yanlışı anlatır. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam Mekke toplumuna dönüp de pis puta tapıcılar, putçular gibi tabirler kullanmamıştır. Ama putların hiçbir faydası olmadığını, zararı olmadığını defalarca anlatmıştır. Önemli olan insanlara yanlışı gösterebilmektir. İnsanların bazı ölçüleri vardır ki o ölçüleri ne yaparsanız yapın değiştiremezsiniz. Örnek olduğunuz takdirde yeni örnekleri aldıklarında eski örnekler kendiliğinden yok olur gider. Tıpkı bardağın içinde şu anda su var. Siz bu suyu, insanların beyninde olan suyu atamazsınız. Ancak bu suyun üzerine başka bir sıvı getirirseniz, bu sıvı bu bardağa boşaltıldıkça bunun içindeki su yavaş yavaş dökülecektir. Zeytinyağını boşaltıyorsunuz farz edin. Zeytinyağı ne kadar üstte durursa dursun, su kadar özgül ağırlığı olmasa bile bir müddet sonra zeytinyağını siz boşalttıkça bir kısmı yerlere dökülecektir. Elbette bardağın kenarına da dökülecektir. Fakat bir müddet sonra zeytinyağı suya galebe çalacak, bardağın içindeki su miktarı azalacak, zeytinyağı miktarı artacaktır. Yanlışın peşinde giden insanlarla da bu kadar uğraşmanız gerekir. Ama bu pistir diyerek hem suyu hem bardağı atmaya kalkışacak olursanız ikisinden de mahrum olursunuz. Halbuki atılması gereken bardağın içindeki kirli olan varlıktır. Bize lazım olan bardaktır. İnsanların da zihnine oturtulmuş olan yanlışlıkların giderilebilmesi için biz Kur'an ve sünnet ölçüsünde ulemanın görüşleriyle hareket ederiz. İnsanlardan vazgeçme şansımız yok. Bunlar bizim dostlarımız, bunların hepsine ihtiyacımız var. Ve bir Müslüman hata yapıyorsa o Müslümanı dışlamak değil, o Müslümanı doğruya davet etmek vazifemizdir bizim. Dillerinize sahip olun. Dillerinizi kontrol edin. Ne arkadaşlarınıza küfredin, kötü söz söyleyin, ne de birilerinin sevdiği kişiler hakkında kötü söz söyleyin.
Eleştiri ayrı şey, yanlışı görmek ve göstermek ayrı şey, birilerinin sevdiği kişilere küfretmek ayrı şeydir. Bir hocaya bu yakışmaz. Kürsüye çıktığınızda sizin ölçünüz doğruyu anlatabilmektir. Ehli sünnetin inancı nedir? Bir insanın küfrünü gösteren 99 delil olsa, İslam'ını gösteren de bir delil olsa, ehli sünnet o bir delilden dolayı ne der? Bu adam Müslümandır der. Peki bir Müslüman diğer Müslümana küfredebilir mi? Edemez. Öyleyse dilinize hakim olun. Allah utandırmasın. El Fatiha.